Dostlar, Kadir Ustamızın mekanına geldik. Mekan tahmin edeceğiniz üzere Ciciş. Kadir Ustam kolay gelsin.
Mekan ciciş abi.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Yine ciciş bir yerdeyiz.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl keyifler?
Çok şükür abi.
Çok şükür Allah'ıma.
Şimdi videonun başında İskenderun usulü döner yemeye geldiğimi belirttim.
Evet. Evet.
Ama burada farklı bir sunum var herhalde. Sen de sadece İskenderun usulü döner yok.
Ya isteyene İskenderun.
Heh.
İskenderun bu iki tanesi Antakya. Bunlar normal Kadir Usta usulü diye söylüyoruz bunlar. Ice pack var işte, marul, patates, turşu, sos ve mayonez var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne?
Müşteri nasıl isterse ona göre yapıyoruz. Sosunu, tereyağını, her şeyini. Bizim dürümlere bazı insanlar mayonez sevmediği için şu şekilde bizde eritilmiş tereyağı var burada.
Hı hı.
Bazı isteyen müşterilere şu şekilde tereyağlı yapıyoruz.
Oo, krem. Krem var orada.
Şöyle hafif şekilde mayonezli, tereyağlı.
Oo. Yani margarin değil o kesinlikle.
Yok, malzemeden kaçmıyoruz, kaliteden kaçmıyoruz.
Evet. Şimdi dostlar İskenderun usulü döneri anlatayım ben.
İnanılmaz.
Hatay'da da aynı şekildedir.
Evet.
Mayonezinizi kendiniz yapıyorsunuz bir kere.
Aynen, el yapımı özel sarımsaklı mayonezdir.
Of.
Genelde mayonez ağır olur, hepsi yağ olur. Bizde hepsi yağ değildir. Ekstradan içine hafiflemesi açısından yoğurt koyduğumuz, yoğurt koyarız.
He, yoğurt da koyuyorsun mayoneze.
Tabii tabii bizim mayonez biraz daha farklıdır. Hafif bir mayonezdir. Yağını da rafine yağdan yaparız. Çift rafineli yağlardan, en hafif yağlardan yaparız.
Hı hı.
Ağır, böyle insanı rahatsız edecek kıvamda değildir. Şu şekilde sarıyoruz.
Hı hı.
Ustam.
Bunların geneli bol ekmek.
Şimdi bunu Ankara'dan, İstanbul'dan, Danimarka'dan, Hollanda'dan izliyorlar.
Evet. Evet abi.
Akılları gidiyor.
Şu şekilde saca atıyoruz.
Akılları gidiyor. Of. En son bir de
Bugün Kanada'dan bir çocuk yazdı. Abi diyor daha fazla lezzet peşinde biri izle diyor. Aklımız gitsin diyor.
sacda bir daha.
Danimarka burada mısın?
Dostlar şimdi Kadir Ustamız sağ olsun bizi kırmadı. Ekmek de getirdi. Kadir bir kaldır hele şunları.
Evet. Evet. Şöyle abi.
Oy kuzum bak hele kürek gibi ha. Şimdi bu ekmek çok pişmemiş bir ekmek.
Evet. Evet.
Bak hele ya.
Şöyle göstereyim.
Şu şekilde.
Bak hele.
%50-60. Aslında çiğ sayılabilir değil mi?
Aynen. Hafif bir ateş görür çıkartırlar bunu.
Heh.
Hafif, hani hamurun tutma amacıyla.
Yoksa bu plate'de ısınıyor ya dostlar bakın.
Evet.
Yanar kurur değil mi?
Bak hele.
Kurur. Yani rengini daha biz bunu kızartıyoruz, çeviriyoruz, öbür tarafa kızartıyoruz, ekmeği pişiriyoruz.
Heh.
Yani kaç aşamadan geçiyor bu yağlanmadan önce.
Çok sıcak yenen bir döner.
Aynen öyle. Şurada Hatay usulü tatlı biber salçamız var.
Burada da
El yapımıdır.
Allah Allah el yapımı.
Allah Allah.
Zaten rengini veren de odur. Şu şekilde göstereyim, tamam mı?
Oo, bak hele.
Biz bunu şu şekilde, evet, şu şekilde ekmeğin her yerine yediririz.
Of. Boya badana işleri başladı. Boya. Ohoho. Kadir'im hep sevdiğim işler bu işler. Yakışıklı Kadir'im.
Bu rengi de
Valla ekmek arası dönerde ben dürümde de Almanya'daki bütün dönerlerin Türkiye'dekinden iyi olduğunu düşünüyorum. Aşırı lezzetliydi orada yediğim dönerler. Burada hiç ekmek arası yemiyorum.
bunun orijinal rengidir.
Heh. Yap.
Şu şekildedir.
Of şöyle bir kaldır hele.
Kıpkırmızı kan gibidir.
Bak bak bak. Valla sanat eseri bu ya Kadir.
Aynen öyle.
Bu sanat eseri. Battaniyeyle sarılır yatarım ben buna. Bak hele bunu yastığımın altına koyarım.
<laughs> Evet.
Gece uyandıkça yerim ben bundan.
İsteyenlere şu sosundan da ekliyoruz.
Bak bir daha sos geldi.
Evet.
Of işte İskenderun dönerini diğer dönerlerden
Şu rengini alıyor.
Vay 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 vay.
ayıran en önemli fark bu.
Evet.
Ver kuzum ver, sosu bol olsun.
Evet.
Şimdi orada da yine tereyağı girdi.
Tereyağı var.
Allah Allah.
Tereyağı geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şu rengi alıyor ekmeğin.
He.
Sadece bu ekmeğe yemeye gelir ya millet.
Evet, bunu aynen aynen öyle.
Tavuk koymana gerek yok ki daha. Bak.
Şu şekilde ekmek.
Şimdi bana ne yapacağım? Bir tane İskenderun usulü istiyorum. O kadar laf ettik.
Tabii.
Bir de senin sushin var.
Evet. Evet.
Bir de başka bir şey daha var.
Allah Allah.
Cheddarlı var, kaşarlı var, İskender usulü var,
Heh. Cheddarlı'dan
Cheddar mı?
yanıyorsun
yapsam bana bir tane de
Nereden geldi
Fuat abi var.
değişik olsun.
aklınıza ya?
Bir de ona bir dakika.
Yanıyorsun Fuat abi var. Şöyle resimde göstereyim sloganı.
Vallahi.
Özel Samandağ biberiyle Hatay'ın Samandağ.
Oo tamam. Dur. Cheddar'ı medar'ı boş ver o zaman. Sen bana bir tane İskenderun usulü.
Evet.
Bir tane de yandım.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi yap.
Tamam. Tamam.
Vay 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 vay.
Tamam, alıyorum.
Of, şimdi o biraz önce yağlanan ekmekler plate'in üzerine geldi.
Evet.
Plate'in üzerine geldi. Ne yapacağız?
Şimdi bunu çift taraflı kızartacağız ekmeğini.
Kurabiye yapacağız.
Aynen.
Kurabiye.
Aynen öyle.
Of bakın o desenler oluşmaya başlayacak biraz sonra.
İlaç ilaç.
Aynen öyle. Bu şekilde abim bol kızarmış istedi ekmeği.
Amsterdam burada mısın?
Çıtır çıtır olsun dedi.
Ver Kadir Ustam ver.
Aynen öyle.
Aynen. Şimdi geldik.
Aynen öyle.
Öyle desenler verildi. Klasik İskenderun usulü neyse onu yap ustam.
Aynen öyle. Tamamdır.
Hı.
Şöyle bize soğan salatası geliyor şu şekilde.
Soğan salatası geliyor.
Oy kuzum.
Oh.
Sumaklı, limonlu.
Hı.
Biz bunun içine limon da sıkıyoruz, sumak da sıkıyoruz.
Siz buna sumak salatası diyorsunuz değil mi aslında?
Aynen, aynen. Kebap kebabı normalde bu kebapta
<laughs> Şapu.
Oh dostlar.
kullanılır. Tüm dürümlere biz 100 gram tavuk koyarız.
Hı.
Sabit ekmek.
AHSHAMTU.
Tablo olacak valla, şunu duvar kağıdını yaptır.
<laughs>
Kadir Ustam.
Aynen öyle.
Duvara asalım.
Şu şekilde
Allah Allah.
Netflix dizisi olsa kaç sezon olur?
koyuyoruz sosunu.
Heh.
Bunda mayonez olmadığı için isteyene tereyağı, isteyene ekstradan. Bizim mayonezimiz hazır mayonez olmadığı için tereyağı ekledik.
Heh.
İsterseniz size mayonez de ekleyeyim.
Vallahi kendi mayonezinden isterim.
Mayonezi ait.
Kendi mayonezinden varsa isterim.
Evet. Evet. Şöyle bizim el yapımı sarımsaklı mayonezimiz var.
Hı hı. Uf zaten buram buram kokular gelmeye başladı Kadir Ustam.
Evet. Evet. Şu şekilde.
Saralım. Şimdi dostlar bakın burada daha bitmedi değil mi? Bunu tekrardan plate'e gönderecek.
Aynen öyle. Şu şekilde göstereyim.
Bu çok uzak mesafelere bile böyle servis olarak gidebilir değil mi?
Tabii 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 İskenderun'un her yerine şöyle görebilirsiniz zaten malzemeyi şöyle.
15 dakika 20 dakika 15-20 dakika hiç soğumayacak.
Tabii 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 daha fazla, daha fazla.
Özelliği burada zaten. Belki de daha fazla. Oh, şimdi bu ikinci. Bu da yandım Fuat abi mi yapacağız bunu?
Evet. Yanıyorsun Fuat abi yapacağız bunu.
Yanıyorsun. Oy kuzum. Şimdi diğer yandım Fuat abiye mi geliyoruz?
Allah Allah.
Devam abi.
Yanıyorsun ya işte.
Yanıyorsun Fuat abi. Heh, şimdi burada özelliği bir acı sos var burada.
Aynen öyle.
Sadece dönerci Kadir Usta'da.
Sağ olun. Sağ olun.
Hı hı. Şimdi.
Bunu özel Samandağ biberinden salça yapmış halimizdir bu.
Delireceğim ya.
Bunu kurutulmuş hali biberin.
Allah Allah. Bak hele yanıp tutuşmayalım.
Onu da çekiyorum.
Oy kuzum.
Yok ya, yanıyorsun Fuat abi diyor. Ben yanıyorum ama diyor beni yakanları da yakacağım.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Bunda patates de olacak herhalde.
Bu baklavada.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya bu isteyene göre patates koyuyoruz.
Az koy.
Çok az koyayım şöyle.
Az, az patates.
Yine çok çok az marul koyuyoruz.
Biraz marul. Biraz domates.
Domates koyuyoruz şöyle. Bir iki dilim de turşu atıyoruz.
Oy kuzum. Sanat eseri ya.
Şöyle.
Şimdi üstüne bir de en son tavukları koyduk.
Bak hele bak bak.
Aynen öyle. Domates sosunu veriyoruz.
Of.
Şu şekilde. Tereyağını da atıyoruz.
Yine tereyağı geliyor.
Tereyağını attıktan sonra da mayonezini çekiyoruz.
Yine mayonez geliyor. Ev yapımı.
Bu mayonezin çok olduğuna bakmayın. El yapımıdır.
Ya bir şey soracağım arkadaşlar. Yanıyorsun Fuat abi de. Az önceki dürümden ne gibi bir fark vardı? Soğan yok. Acı koydu.
Hafif bir mayonezdir.
Hı hı.
Duyamadım ki, o kadar laf kalabalığı var ki duyamadım. Bunu cidden sordum.
Şu şekilde.
Of.
Şimdi bunun bir de sardıktan sonraki şeklini göstereceğiz size. Şunu bu şekilde alıyoruz.
Hı, tekrar ısındıktan sonra.
Fuat abi isteyene bu şekilde sarıyoruz.
Oh, dur aklıma gelen şeyi mi yapacaksın Kadir?
Şöyle sosa batırıyoruz.
Ya ya.
Ondan sonra bu özel, bu aynı şekilde pul biberini alıyoruz şöyle.
Of of of. Danimarka.
Yapmıyor normalde öyle bir şey. Şu an şovunu yaptı.
Danimarka aklın gidiyor değil mi?
Şöyle. Yanmak isteyeni yakıyoruz. Her türlü yak.
<laughs> Kadir Ustam ellerine sağlık.
Eyvallah abi, afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Valla ben masaya geçiyorum.
Herkesi bekliyoruz. Eyvallah.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şuna baksana
Ya bu arada ürün kötü değil yani. Ben bunu yerim, muhtemelen de lezzetlidir. Bir şey demiyorum da. Yani 81 ilde ustalık yaptım. Tavuk döneri biz bulduk ama fazla iddialı. Anlatabiliyor muyum? Yani bu iddialar zaten beni kanser ediyor. Yoksa üründe bir şey yok. Ürün lezzetli, yenir, iyi. Yani okey, bunda sıkıntı yok da. Yani tavuk döneri de sen keşfetmemiş olabilirsin ya.
ya bak hele. Başımıza iş aldık ha. Oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum. Dostlar, kokuyu Allah'tan YouTube vermiyor. Vallahi beyninizin bir kısmını kaybederdiniz. Yani %10'luk bir kısmını alırdı herhalde. Benim şu an %10'u gitti. Gitti gitti. Of ya Allah ya bismillah. Oy kuzum bak.
Arkadaşlar dürümü böyle yandan mı ısırırsınız yoksa yukarıdan hamçık mısınız? Ben yukarıdan hamçıkım. Yani şu ısırığı hayatımda hiçbir dürüme vurmadım yani. Çocukken bile yukarıdan ham çıktım yani. Hani şöyle şöyle yerdim. Kıt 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 böyle yandan ısırık hiç atmadım abi. Kalınlığı fark etmez. Ben hep yukarıdan ısırırım. Yan ısıranın derdine. Aynen abi, yandan niye ısırıyorsunuz? Manyak mısınız amına koyayım ya?
Nasıl bir zevk biliyor musunuz? Yılların birikimi, dönerin belki de Türkiye'deki çıkış noktası. İskenderun. Bakın bu usul döner Türkiye'de tavuk döner 1980'li 90'lı yılların başı 80'lerin sonunda İskenderun'da başladı dostlar.
Ne? Saçmalama ya.
Böyle bir tık fazla bir sarımsak tadı geliyor arkadan. Ben az çok anlatmaya çalışayım. Ekmek çıtır çıtır bakın. Hadi şöyle bir çeksene. Ekmek çıtır çıtır.
AKP döneminde geldi abi. Evet, yorgan altına girip ağlıyoruz ya. Mitrandir. Gece şifasına hoş geldin.
Çok çok iyi. Şimdi içinde soğan var ya. Soğan, sarımsak, tam mevsiminde domates muhteşem olmuş.
Ne üstündeki Diyarbakır spor mu ne o?
Çok çok iyi. Şimdi Kadir Ustamız daha önce kendi söylediğine göre 81 ilde
Ahmet değil mi o abi o takımın adı? Köylü olduğum için bilmiyorum.
81 ilde ustalık yapmış. En son <laughs> Adana'daymış hatta. Adana'dan da buraya gelmiş, dükkan açmış.
Ha bu başka.
Yani burada aslında yılların birikimini yiyoruz şu an.
Hatay'da hiç yemedim dürüm yani. Döner.
O sıcak plate'in üzerine sardıkları için çok uzak mesafelere bile sıcak sıcak gidiyor döner ama ustamızın parmakları böyle hep haşlanmış. Artık diyor, hissetmiyorum diyor. Parmaklarımın ucunu diyor. Hissetmiyorum diyor. Şimdi şu acı bu tatlı yanında bir süs biber iyi gider. Kurabiye. Ne diyoruz? Hakkını vermek lazım. Yerken hakkını vereceğim. Bundan bir ısırık daha alıyorum. Şimdi öbürüne geçeceğim. Ali şuraya bir çeksene bak. Bütün mayonezli soslar şu lokmada. Gayet iyi. Hani böyle soslu döner tutkunları İskenderun'a geldiğiniz zaman İskenderunlu kardeşlerim, Hataylı kardeşlerim burayı bulun Kadir Ustam'ı. Sizi
Ben de onu düşünüyorum Emrullah. Karşıdaki dönercinin suçu neydi de buna geldi mesela? Acaba nesi eksik yani? Yani o da bir şey döküyordur içine. Ne olabilir ki en fazla? Onu ben de merak ediyorum bayağı yani. Para mı? Ayıp ediyorsunuz.
Ora mı zaten? Ha, burası orasıymış zaten amına koyayım. Boşuna düşünmüşüz. Ya bu pis değil ama bu normaldi. Ites. Bu okeydi ya.
Delirtsin.
Abi chatte birisi bu adam iyi amyalıyordur yazdı. Boşluğuma geldi, kahkaha attım, hanım uyandı. Al işte.
Delirtsin. Şimdi şu Fuat abiye bir bakalım bakayım. Acıyı severim. Adanalıyız. Acının diyarlarında yaşıyoruz. Bakın Hataylılar, <laughs> Adanalılar, Antepliler, Urfalılar, Diyarbakırlılar çok sever acıyı. Çok da sağlıklı bir şeymiş. Öyle diyor doktorlar. Ya Allah ya Bismillah. Bir oy kuzum diyeyim de.
Ya ben pul biber acısından rahatsız olmuyorum. Bence acının türleri önemli. Pul biber acısı, pul biber acısı yani. Okey yani. Anlatabiliyor muyum? Yormuyor.
Oy kuzum. Valla tatlı bir acısı var. Tatlı bir acı. Güzel. Yenir, severiz.
Çevrem.
Onu biraz daha şenlendireyim mi Ali?
Ne olacak bir
Bak. Evet. Olaya bak. Duble acı. Duble acı olacak şimdi.
Mesela ben acı kırmızı biberi kurutuyorum. Kuru bir şekilde kullanıyorum onu. Onun acısı inanılmaz oluyor. Onun acısını biraz mitigate etmek için içindeki tohumları boşaltıyorum mesela.
YouTube'un hali.